Hepinize merhaba arkadaşlar. Başlangıçtaki gördüğünüz gibi yüz gün boyunca uçan adalar boyutunda hayatta kalmaya baş çalışacağım. Beni e, takip etmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atana, like atarak e, anlarız ya zaten. Yeni başladım. Wolfiman'ın kanalından tanıyanlar beni tanır. Hadi videoya geçelim. Evet beyler. Hemen şuradaki yatağda bu ne oğlum? Tamam neyse. Ee, devam edelim. Aa! Ben bunları alacağım. Aa dur. Neyse. <clears throat> Tamam devam edelim. Yemekleri toplayalım. Bu da uça- uçan adalarda nasıl oyunu bitireceğiz ki? Beyler Stronghold'da Stronghold'da nasıl oluyordur ki çok merak ettim. Hakikaten Stronghold çok garip olur anasını. Oğlum demir var, demir var. Yani beyler şunu yapma, yapmazsam olmaz. Hemen gösteriyorum. Çünkü uzağı görmemiz için. Oğlum, eski komut aklıma geldi. Böyle miydi? Aynen. Sonsuz oluyor değil mi? Aynen. Aha demir golem. Ee, taş malzeme yapak. Merhaba çocuk adam. Tık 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 tık. Neler bu arada hayat nasıl gidiyor? Yaz nasıl geçiyor? Oğlum bu ne lan? Ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim. Aa sen de gir dur. Gir lan şuraya. Girmiyor neyse. Boş çabalar, boş çabalar. Yeah. Hele bunun devamı gelecek. O yüzden şu anlık on beş dakikalık gibi bir sürede oynayacağım. Haberiniz olsun. Hı. Abi sizce Minecraft'taki en önemli ne? En önemli şey nedir sizce? Abi bence tahta kazma. Olmadan taş kıramazsınız. Taş kıramazsanız gelişim yapamazsınız. Demir ısıtamazsınız. Hani böyle prolar var, bunu yaparım bunu yaparım diyor da yap o zaman. Değil mi? Nasıl cevabı yapıştırdım ama direkt. Çok güzel oturdu. Şimdi bu demir golemi gezeceğim. Gel lan. Heh. Abi bu ne lan peki? Köylü sana vurmak istemiyorum. Demir goleminizi alacağım gideceğim. Abi zıplamadan vurmak da çok kötü bir şey biliyor musunuz? Kendimi kötü hissediyorum. iki bir.
Gibir. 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 Yuhu. beş mi? Oha çok iyi lan. Hemen demir kazma yapalım. Ne işimize yarayacak ben de bilmiyorum ama ne boş geç. Oha oğlum. Tüş lan, ben buraya inmem bu arada. Bir dakika durun. Beyler özür dilerim, mikrofonda bir sıkıntı oldu. Geri geldim. Oğlum bu ne lan? Abi çok karmaşık, ben oraya bak gideceğim. İlk su bulak, ondan sonra gideceğim. otuz. Oha maşallah. Neyse yemek sıkıntımızı da çözdük de ben, ben buna bakarken hala çözmek istemiyorum ya beyler. Çok gıcıma gider benim bu şey. Oğlum benim mikrofonda niye böyle şeyler oluyor ya? Sinirim bozuluyor beyler. Beyler. Beyler özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama çok özür dilerim. İlk video olduğu için böyle aksaklıklar olabiliyor. Tabi Wolfiman kardeşimiz sağ olsun. Dur bak, ekmek attım size. Hadi bana.
Abi hadi. Uf, ben bunları bekleyemem. Bilip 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 bilip. Oha oğlum lan. Şansa bak anasını. Altın boş falan olur. Ben bir bu riske girmek istemiyorum. Yalnız şey çok O P ya. Bu ara. Abi hadi video bitene kadar bunu elimde tutacağım. Canım öyle istedi. Beyler çok özür dilerim. Sinirleniyorum bak ben. Abi neyse. Of kanka çok canım sıkılıyor ya beyler. Sizin canınız sıkılıyor mu yazın? O yüzden ben de Wolfiman'la şey yaptık. Düşündük, taşındık. Dedi YouTube'a başlayak falan dedi. Öyle. Başladık işte biz de. Oğlum konuşurken ne yapacağımı unutuyorum lan. Beyler şu özür dilerim. Kömürümüz yok. Tak diye nasıl gördüm ben onu? Şöyle şöyle. Bir tane mi ciddi mi? Neyse bir tane kömür de yeter. Şuralara gideceğim. Hadi gidelim. Birazdan. Şöyle. Laks. Benim ekmeklerim nerede? E a, ekmeği almışlar bir de lan. Bunlar çoğalmış. Çoğalmışsınız oğlum. Abi bir düşsem bütün YouTube şey... İki tane mi geldi? Neyse iki tane de olur. Tamam hadi gidelim. Ananı. Şuradaki suyu alacağım. Oraya nasıl gideceğiz biz peki? Neyse. Abi buralar çok garip gözükmüyor mu beyler? Bu ne lan? T. Size hemen şöyle bir şey yaparak. Hemen gidik.
Videoyu da bitirek şimdilik. Videoyu da bitirek şimdilik beyler. Abi ekran kartım düşük. O yüzden kasmalar oluyorsa şimdiden özür dilerim. Hatta direkt şuna geçecek biz. Tamamdır. Bu daha sade, daha F P S. Beyler şuradaki suyu almadan video bitmeyecek. Hadi bakalım. Sonra videoyu bitirek. Sonra diğer bölümü çekeceğim. Beyler editlerle çok uzun sürüyor. Editör arıyoruz Kerem'le beraber. Yani yorumlara yazarsanız editör, edit hakkında bilgisi olan varsa ona iletişime geçebiliriz beyler. Ben suyu alacaktım. Ne yapıyorum ya? Bu tahta kazmayı da yetişemezsem video bitecek biliyorum. Abi düşünsene yetişemeden ölüyorum. Abi çok gıcıma gider. Creeper da beni takip ediyor aslında. Neyse. Oğlum. Bunlar ölmeyek. Lan dur. Su nerede? Buradaymış. Oha. Neyse suyumuz doldu artık. Aşağı atlayacağım. Ama geri nasıl? Dur bekle. Aşağı atlamadan önce bir blok kasalım beyler. Sonra videoyu orada bitireceğim. Kafamdaki nasıl ama? Çok seksi değil mi? Bu arada arkadaşlar çok güzel bir aklımızda plan da var Kerem'le. Yeni videolara gelince göreceksiniz. Çok güzel, çok güzel olacak, çok güzel. Yani siz de seveceksiniz, biz de seveceğiz. Çok güzel olacak. Harbi çok güzel olacak ya. Böyle nasıl diyeyim? Yeni kişi geliyor, yeni eşya geliyor, yeni yeni işte yeni konu geliyor beyler ya. Bu arada ben şey almayı unutmadım. Hemen bir tane ağaçtan şey düşürmemiz lazım. Fidan düşürmemiz lazım. Fidan düşürmezsek olmaz. Yani yaşayam yaşayamayız. Ben niye hala çapa yapmadım? Neyse.
Neyse. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Aha, pislik daha yakın. Şimdi bundan alacağım. Şu bizim çok işimize çok yaradı. Buraya hatta ben şehir, e, şey aman şehir demişim ya. Ne kadar çok cömert birisiyim değil mi arkadaşlar? Aha zombi. Abi şimdi zombiye ne yapacağımı görün. İzle. Aha dur. Sen daha öleceğim, öleceğim. Gelin lan ben. Abi klavye sesi için özür dilerim. Cebelleşiyorum çünkü şu an. Ya bir git, sana vurmak istemiyorum. Dur. Ana. Hadi geber. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Aa! Patlama. Sakın hem de. Ya. Ya. Aa, patlama, patlama. Patladın mı? Abi, aa! Öleceğim. Abi ne, nasıl bir şey lan bu? Baksana şunun. Ya! Oğlum. Bu ne? Elim ayağım birbirine girdi anasını satayım ya. Ne ya bu? Bu ne ya? Elim ayağım birbirine girdi. Ya ne biçim yaratıklar ya bunlar. Bildiğin zorba lan bu. Ben hala planımı devam ettirmek istiyorum. Nerede o zombi? Ee, nasıl tutacağım? Görme işte beni. Gel. Aa, dur. Abi onun tekniği bildirmem lazım benim. Tam aklımda şöyle bir plan var. Hadi bakalım. Bunu kırmak lazım. Bunu kırmak. Oğlum durun lan. Hala geliyor ya. Gel lan ben seni öldüreyim. Oğlum. Çok strese giriyorum. Tamam.
Ya senin için var ya. Gir şuna. Heh. Ay. Şimdilik buna dur da bir. Hatta seni ben şöyle kaplayayım direkt. Kimse sana dokunmasın. Uf, tamam. Taşla da kapatacağım. Tamam beyler, videoyu burada bitirelim. Abone ol lan. Aman pardon lan dedim. Abone ol. Abone olmayanı ve like atmayanı gece gelip kundaklarım. Videoyu beğen.